Box Office Türkiye hafta sonu ilk on film geri sayımına hoş geldiniz. on bir on üç Mart tarihleri arasında gişede en çok biletli seyirciye ulaşan filmlerde bu hafta sonu onuncu sırada geçen haftaki yerini koruyan Malazgirt bin yetmiş bir bulunmakta. Filmin toplam seyirci sayısı yüz on sekiz bin iki yüz altmış altıya ulaştı. dokuzuncu sırada bu hafta sonu üç basamak birden gerileyen Kesişme İyi Ki Varsın Eren yer almakta. Filmin hafta sonu seyirci sayısı dört bin beş yüz altmış bir olurken toplam seyirci sayısı da iki milyon iki yüz yetmiş iki bin yüz yetmiş bir oldu. sekizinci sırada Dilberay yer alıyor. Hafta sonunda dört bin dokuz yüz yetmiş dört seyircinin izlediği film, vizyondaki altıncı haftasına girerken toplam seyirci sayısını da böylece altı yüz altmış yedi bin sekiz yüz seksen bire ulaştırdı. İlk on listesindeki iki çizgi filmden biri olan Mutlu Canavar Ailesi iki, dört basamak gerileyerek listede kendisine yedinci sıradan yer buldu. Filmi hafta sonu altı bin yedi yüz otuz altı seyirci izledi ve toplam seyirci sayısı doksan bir bin beş yüz bir oldu. altıncı sırada ise bir oyun uyarlaması olan Uncharted bulunmakta. Filmin dört hafta üç günde ulaştığı seyirci sayısı dört yüz kırk bin yedi yüz yedi oldu.
They're not gone.
Haftanın yeni filmlerinden ve listedeki tek korku filmi olan İlk Seans N M S M listeye beşinci sıradan giriş yaptı. Filmi hafta sonunda yirmi bin yedi yüz on biletli seyirci izledi. Aksiyon sahneleriyle dikkat çeken ve haftanın yeni filmlerinden Adanış Kutsal Kavga ise kırk iki bin elli altı seyirciyle Box Office Türkiye hafta sonu ilk on listesine dördüncü sıradan giriş yaptı.
Üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz.
Hafta sonu seyirci sayılarına göre oluşturduğumuz Box Office Türkiye ilk on listemizin bu hafta sonu üçüncü sırasında ise Pixar imzalı animasyon Kırmızı yer almakta. Heyecanlandığında dev bir kırmızı pandaya dönüşen bir kızın hikayesinin anlatıldığı filmi hafta sonunda yüz beş bin yüz otuz dokuz kişi izledi. Film bu sayısı ile pandemi sonrası en iyi açılış yapan yabancı animasyon oldu. Ve geldik listemizin ikinci sırasına. Yaklaşık üç yüz yirmi dokuz bin seyirciyle pandemi döneminin en iyi ikinci yabancı film açılışını gerçekleştiren The Batman, ikinci hafta sonunda yüz altmış sekiz bin üç yüz ile yerini korudu. Film gösterimdeki ilk on gününde altı yüz yetmiş yedi bin yüz doksan üç seyirci tarafından izlendi. yirmi iki yirmi dört Kasım iki bin on dokuz hafta sonundan bu yana bir nokta üç milyon ile en çok seyircinin salonlardaki yerini aldığı hafta sonu olarak kayıtlara geçen on bir on üç Mart tarihleri arasında dokuz yüz seksen bir bin yüz seksen yedi seyirci tarafından izlenen Bergen filmi Box Office Türkiye liderliğini sürdürdü. Vizyona yaklaşık yedi yüz on sekiz bin seyirciyle hızlı bir giriş yapan Bergen, ikinci hafta sonunda da bu performansını yükseltti ve dokuz yüz seksen bir bin yüz seksen yedi seyirciyle Box Office Türkiye hafta sonu listesi liderliğini sürdürdü. İkinci hafta sonu performansları baz alındığında Şubat iki bin on yedide gösterime giren Recep İvedik beşten bu yana en iyi sonuca imza atan Bergen, İlk on gün performanslarında da tüm zamanlar listesinin sekizinci sırasında yer aldı. Filmin on günde ulaştığı toplam seyirci sayısı iki milyon altı yüz kırk dört bin üç yüz oldu. Filmlerin gişe sonuçlarını, haberlerini ve daha fazlasını box office türkiye nokta com sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayınız. Bol sinemalı günler.